Başlat Ozi. Zaten her şey bizde, sıkıntı yok.
Phasmophobia, hoş geldiniz.
Aynen öyle baba. Phasmophobia hoş geldiniz.
Daha burada sikiş var. Ruh sikiş.
Baba sikiyoruz baba.
Burada porno çevriliyor.
Hayır hayır.
Aa, yapma Çağrı, ben yabancı değilim.
<laughs> Baba hadi başlayak artık. Bunu da başaramazsak bizden bir bok olmaz kardeşim.
Oğlum bu ne lan? Ne kadar bol bulmuşuz.
Kardeşim her şeyden. Sizin için hiç paradan kaçınmadım.
Baba yeni termometre yok mu ya?
Kanka bende yok ya. Para yok. EMF aldınız mı?
Kardeşim yani ayıp ya. Kaç alacağım ben ya? Uğraşamam termometreyle ya.
Kanka. Hadi gel yine benim ol. Benim olmazsan kime giderim? Burada bir kapı bir açık.
Beni duymazsan kime veririm?
Kime veririm?
Ben şey arıyorum. Ouija tahtası.
Kanka o işi arama bence.
Neden?
Kanka onu kullanırsan yarra yiyeceğiz, yapma.
Aa burada kardeş. Kullanıyorum.
Kanka yapma bak. Vallahi yapma Berko. Adam akıllı bulalım hayaletimizi bir ilk baş. Sonra kullanırız activity isterken.
Bastım kanka.
Oğlum şartelin yeri değişmiş.
Aynen kanka değişiyor bol bol. Joey Marshall gibi takılıyor.
Kim bilir nereye gitti. Oğlum bırak lan kapıyı. <laughs>
Berko silik yapıyor şu an. <laughs> Kanka şalter aşağıda bu arada. Tam olarak burada aslında. Nereye gidiyor lan?
Evet beyler, EMF ötüyor burada.
Tamam.
Kanka bu yeni alette de kırmızı olacak yine değil mi?
Evet.
Kanka direkt o son seviyede olacak. Berko basma kanka, rica ediyorum. Fotoğrafını çektiniz mi bunun bu arada?
Yok, çekeyim.
Çek kanka, para gelsin bu arada.
Çektim.
Soğukluk burada bir düşüyor lan.
Evet, EMF de burada hareketleniyor.
Ağzımızdan duman çıkıyor mu şu anda? Lan ben sigara içiyorum. Diyorum ki Allah Allah nereden geliyor bu duman?
<laughs>
Tövbe estağfurullah. Kafam.
<laughs>
<laughs> Mutfağa bakalım beyler.
Mutfak.
Oh fuck yeah.
Oh, oh, mutfak.
Burada çocuk
Açalım gönlümüz açılsın. Şu ışıkları açın be kardeşim.
akıl sağlığımız düşmesin buraya.
Karanlıkta dolandırıyorsunuz.
Aa kemik var burada. Ozi resmini çeksene.
Nerede ora?
Odası bak ışık yanık.
Hayır lan neredesin?
Oğlum bu çocuk odasındayım. Mavi oda var ya.
Ha geliyorum. Oğlum ben oraya baktıydım, yoktu orada bir şey.
Çocuk şey yaparsın alırsın kanka onu sana zahmet.
Oğlum niye çıkamıyorum ben bu yatağın üstüne? Oğlum niye çıkamıyorum? Allah Allah ha. Tamam. Fotoğraf da çektim.
Oda nerede oğlum? Bu odada olabiliyor. Allah'ın rahmeti ve bereketiyle. Mutfak o. Aa beyler burada lan. Burada bir şey var.
Beyler.
Beyler bu ne?
Ne?
Lan oğlum gelsenize buraya. Burada böyle bir şey yoktu.
Neredesin oğlum?
Mutfak, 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 mutfak. Bu ne oğlum? Burada böyle bir şey yoktu daha önce.
Kanka aşağıya da bir şey spawn olmuştu.
Kadın terzidir belki amına.
Lan yok burada böyle bir şey yok. Ozi hatırlıyor musun?
Kanka aşağıda sallanan sandalye gıcırdadı az önce.
Tamam oğlum. Tam burası kanka.
<coughs>
Çünkü en soğuk yer de burasıydı.
Kanka sandalye gıcırdadı. Şu an ağzımdan buhar çıkıyor. IMF de öttü.
Ama burası o zaman. Burası. Koy koy koy. Konuşalım burada.
Aynen duman var aşağıda.
Tamam. Termometreyi koydum şeyin yanına. Haç var mı elinizde? Ne aldınız?
Ben de IMF ve fotoğraf makinesi var.
Ben de haç var.
Haçı F ile koyar mısın kanka sana zahmet?
Kanka şimdi haç almaya gitti ya Berko.
F ile. Haç var oğlum elinde Berko'nun zaten. Niye yere koymadın oğlum?
Şimdi haç almaya gittiğinde ne oluyor?
Kanka haç bizi saldırmasından koruyor.
Yok. Aa.
Yalan amına koyayım.
Haçlı seferi kardeşim. Ananı avradı.
Işığı kapattı.
Bu ne cüret? Ne oluyor lan? Bir tane ananı sikerim.
Are you here? Are you close? Are you here? Ozi EMF kaç gidiyor kanka?
Sıfır şu an. Burada değil şu anda.
Aha.
Kaç EMF?
İlk seviyede. Şu alanın üstünde ilk seviyede ötüyor.
Tamam.
Ben bir Ghost Orb bakacağım.
Tamam. Berk gereken tuz muz getirsene kanka. Yerlere tuz koyak. Wraith'in şu an
Tuzlayarak yeriz.
Karabiber de getireyim mi?
olur kanka.
Ne karabiber mi?
Bu arada dondurucu soğumuz olmak üzere çünkü şu an sıfırın altında. Dondurucu soğukluk var beyler bu.
Ghost Orb var beyler.
Tamam. Hayalet küresi var.
Dondurucu soğukluk var mı?
Var kanka var. Dondurucu soğukluk var. Ozi bir çıksana yukarı.
Ama bir emin olmam lazım. Bir ışığı kapatabilir misin?
Gideyim mi?
Size zahmet, bana eziyet.
Işığı kapatsana kanka. Işığı kapat bir.
Kapatıyorum. Kapatıp geri geleyim mi?
Ha var var, tamam.
Are you here? Çık.
Kanıtlandı kanka.
Yukarı çık kanka. Yukarı çık
Ghost Orb
Gidiyorum.
kanka.
Gidiyorum.
kesinlikle var. Ghost Orb kesinlikle var kanka.
Are you here?
Gittim.
Give me an answer please. Are you close? Are you here? What's your name? How old are you? Are you close?
What's your favorite food?
Are you here? What's your favorite food? Shall we stay? Are you friendly? Hurt? Beyler gelebilirsin Ozi.
Geliyorum.
Kanka bu arada ışığı açalım da. Kanka ruh telsizi yok çünkü ruh telsizi direkt cevap veriyor aslında. Ozi biliyor kanka ne kadar hızlı cevap verdiğini.
Tamam.
Ha, aynen.
Hayalet yazısı yok gibi şu anda. Yazı yazmadı daha kaşar. Bakalım ultraviyole bakacağım. O
Kaçar bu işler seni aşar.
var. Ultraviyole bakalım babacan.
Tuz getiriyorum.
Aynen kanka.
<coughs> Buna.
Aa, tuz görevi yok da tütsü görevi var ama tütsümüz yok. Tuza gerek yok.
Evet beyler şu anda. Evet burada. Burada şu anda. Sallanan sandalyede sallanıyor.
EMF kaç diyor kanka? EMF 5 oldu mu?
Harbi mi lan?
Olmadı hiç. İlk seviyeye geçmedi hiç.
Tamam, EMF yok o zaman kanka. Çünkü dokunduğu şey direkt EMF 5 veriyor aslında.
Evet şu an dibine girdim. Ona rağmen ilk seviyede.
Demene gerek EMF seçmene gerek yok.
O zaman bence konuşmaya çalış. Tek başınasın çünkü ve öleceksin.
Telsiz burada mı? Ne diyeyim?
İşte sor halini hatırını.
Sağ klik basıp kanka one tuşuyla konuş kanka. How old are you? Are you here?
Aynen, sandalye sallanıyor lan.
Hangi tuşla?
Kanka V, one tuşuyla. Are you here? Are you close falan de.
Bak Ozan bir karşıya git bak kanka. Karşıda bir tane tahta var. Ona bir mouse bir yap.
Hayır hayır. Işığı kapatması lazım ama ışığı kapatmazsa konuşmaz kanka hayalet. Ozi ışığı kapatıp öyle.
Kanka V'ye mi basacağım?
Aynen one tuşuyla kanka. Aynen V V.
Ne alaka lan?
Kanka ışık açıkken cevap vermiyor çünkü.
Hadi ya.
Aynen.
Lan burada mısın oğlum?
Are you here?
Eskiden böyle değil.
Are you close falan de kanka.
Are you here? Are you close?
Bizim zamanımızda böyle değil.
Burada mısın oğlum?
Şeyi de kapat. Fenerini de kapat.
Where are you?
Fenerini de kapat Ozi.
Lan dot bakmadık. Ozi çık gel boş ver. Ölme, kendini tehlikeye atma. Sinirlendirme.
Yok kanka yerde haç var. Haç haç bir şey olmaz.
Kanka oluyor ya.
Abi bir şey olmuyor oğlum ya.
Aa, haç ne durumda peki? Belki yemiştir haçı.
Dot var kanka bu arada gördüm ben.
Var mı dot?
Hı, gördüm.
Nasıl gördün amına koyayım?
Bak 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 şurada bak, bak solda bak.
O Ghost Orb oğlum o.
Tamam işte hayalet küresi var diyor.
E tamam dedik ya oğlum sana hayalet küresi var diye.
Tamam.
Bir şey yapalım. Dots projeklere bakalım.
Hadi dot bakalım gelin. Ben aldım bir tane.
Okey. Ben buradan komuta zincirinde yönetiyorum.
Ya pusilik yapma oğlum işte.
<laughs>
Bak bazı hayaletler canlı gözle dostla görünmüyor. O yüzden birinin kameradan bakması lazım zaten.
İşte tamam. Ben her zaman kontrol odasındayım kardeşim.
Konuşma lan. Merhaba sürtük.
Merhaba sürtük. Pezemengin üzgün. Kanka biraz ileri koyar mısın? Aa bu şey değil mi? Doğru. Makine değil bu. Çubuk.
Çubuk baba maalesef.
Ozi sen bak geri gel bir Ozi. Geri git. Geri git. Geri git. Biraz daha geri git. En dibe git. Git git. Arkanı dön şimdi. Bak orada bir tahta var. Ona bir dokun bakayım.
Dokundum kanka.
Üçgen geldi mi?
Evet. Işıklar da gitti.
Kanka gitme. <laughs>
Aha aha aha. Neyse EMF'e baktık hiç yoktan.
Kaç.
Bu da bir şeydir.
Kaç kanka kaç. Arkanda adam bu adam. Erkek.
Kanka EMF yok. Kesinlikle yok.
Moruk. %100 oldu lan şey.
Ne?
Kaçıyor musunuz?
Ben geldim oğlum. Ozi'yi aldım.
Ozi nerede?
Öldü.
Aldı beni oğlum. <coughs> Ha.
Aldı mı?
<coughs>
Dot, dot bakacağız kanka gel.
EMF baktım hiç yoktan. Yok yok, eminiz olmadığına.
Fenerini kapat fenerini. Berko fenerini kapat.
Ne fener lan? Ha.
Kanka dot bakacağız şimdi.
Aynen.
Hiçbir şekilde yazısı yok. Ruh telsizi yok.
Kanka dot varsa hayaletimiz Yurei.
Aynen dot. Öyle kanka.
Aa,
Peki bu şey mi? Fatih Yurei falan mı?
fingerprints baktık mı?
Baktım da bulamadım. Bir daha bakılması lazım.
Bak bakayım ben orada mıyım?
Gel.
Çok utangaç bir hayalet bu.
Aynen, sessiz utangaç bir hayalet beyler bu.
Tam bir pussy amına koyayım.
<laughs> Berko senin adaşın işte, git kardeş.
<laughs>
<laughs>
Gülme hastalığım var kusura bakmayın diye kart çıkartacağım mı bir de cebinden kanka?
Evet, üzgünüm, gülme hastalığım var. <laughs>
Gel kanka şey mor yazı bakalım. Mor ultraviyole bakalım.
Şalterler atmış. Hayra alamet değil. Aa, yo. Hani oğlum aç varken yerde saldırmıyordu?
Oğlum. He lan.
Oğlum ama oje tahtasına şey yaparsan saldırır zaten.
Böyle adamı göt ederiz.
Lanetli eşya. Kanka hayalet yazısı yok. Yüreği ya da Hantu kalıyor geriye beyler.
Buranın şeyi nerede ya?
Neyi kanka?
Anahtarı nerede anahtar?
Neyi anahtarı?
Işık.
Ha burada kanka.
Tüh, amına koyayım. Şimdi arkadaşlar ben geldim. Usta bir geldi. Çünkü bu çocuklar bensiz iş yapamıyor.
Merhaba Su.
Hello. Hello, can you hear me?
Hear me?
Can you hear me? Sesim oyun içi geliyor mu Çağrı?
Yok kanka gelmiyor.
Allah Allah.
Are you here? Give me answer please.
Seninki geliyor Çağrı.
Give me answer.
Benimki gelmiyor mu?
Seninki yok kanka. Oyun içi text.
Bir dakika dur.
Evet, seninki yok.
Seçenekler. Ses.
Text'e falan geçmişsindir.
Aa dur tamam, mikrofon. Tamam. Şimdi oldu. Ananı sikeyim, ne oluyor lan?
Niye kapattım bu? <chuckles>
<laughs>
Şu an geliyor değil mi?
Orada kaldırılan adam var ya. Ne oluyor lan? Geliyor geliyor. Şu an geliyor.
Tamam gel oğlum aşağı gel. Neredesin?
Arkandayım oğlum.
Ha, gel. <clears throat> Hello. Can you hear me?
<chuckles> Can you hear me?
Write something more please. Are you here? Give us a sign.
Berko'ya götten kayacak inşallah.
Give us a sign. Okay, okay, I'm leaving. Ay ananı sikerim.
<chuckles> Ay ne oldu? Ne oldu? Kanka hayaletimiz bence Hantu.
Utangaç ya bu herif. Teke tek atmaya bile götü yemiyor. Şimdi. Varsayımsal. Revenant olamaz.
Yüreği değildir. Hantu'ya bakalım abi. Hayaletler.
Hantu, kanka.
Han. Soğuk iklimlerde büyüyen nadir bir hayaletleri soğuk ve agresif. Kanka soğuk onları da agresif ve güçlü hale getiriyor diyor. Hayır.
Ama o kadar soğuk değil.
Dondurucu var mıydı?
Var.
Ee,
Ama Hantu'da dondurucu soğukluk var zaten kanka.
ama olmaz abi.
Hayır oğlum, Hantu'da zaten dondurucu soğukluk var kanka. Dondurucu soğukluğu seçtiğin zaman Hantu oluyor zaten direkt.
Bir saniye.
Hayalet küresi var. Ruh test kesinlikle yok. Yalnız ve karanlıkta konuştum yok. EMF yok saldırmasına rağmen. Hayalet yazısı zaten yok.
Yüreğe bakıyorum.
Dot hiçbir şekilde dot bakacağız kanka. Dot.
Kesinlikle Oreo değil kanka. Yüreği.
Kanka bak dot bakalım burada birazcık. Ondan sonra oğlum sen niye ayakların böyle yürüyor şu anda?
Ben yürümüyorum ki.
Bu ayakların yürüyor şu anda senin. Adım atıyor yani.
I don't know man.
Buga girmişsin bro.
Hayalet belki benim.
Bir adım ilerleyemedin.
Kanka ben Hantu diyorum, kapatıyorum.
Bir dakika.
Bak Hantu'yu seç, Hantu çünkü kanka bak bu. Ozi sen de seç Hantu baba.
Ben Rix budur, Rix budur dedim ben.
Dur daha bir şey seçmedim. Abi Revenant bence.
Ulan üçümüz de başka seçtik ama.
Revenant mı diyor? Ben de Hantu diyorum. Ha.
Kanka böyle bir şey yapacakken söyle.
Kapatıyorum baba. Hantu amına koyayım. Haydi. Kim kimi yerse.
Ben de Yüreği seçtim bakalım.
<chuckles> Baba bu Hantu.
<laughs> Ne oldular? Üçümüz birden patladık amına.
Kerim nasıl lan? Bir dakika beyler, bir saniye. Bir saniye şimdi.
<laughs>
Ben hayalet küresi gördüm abi. Başka dondurucu soğuklukta emin miydik?
Hayalet küresi zaten vardı. Ben de gördüm kanka. Hayalet küresi vardı.
Evet.
Dondurucu soğukluk vardı. Mimik ne alaka oğlum?
Mimik nerede?
Bir dakika bak, bu oyunun kaydı var ya. Bence biz bunu Phasmophobia'ya gönderelim baba çünkü.
Amına koyayım ya. Mimik evet. Ghost Orb vardı abi.
Vardı kanka. Dondurucu soğukluk vardı. EMF yok dedik. Dots yoktu. Ultraviyole yoktu.
Allah Allah.
Ya.
Harbiden ya. Ruh telsiz.
Oğlum telsizle 10 kere çağırdınız lan.
Kanka yok. Mimik yok.
Kanka evet ya. Bu ya gerçekten oyun şey olmuş.
Aynen baba kapat ya.
Amına koyayım 50 tane şey eklediler oyuna. Hayalet türü eklediler. Eskiden 10 tane falan vardı.
Hı. Hayır oğlum.
24 tane şey yaptılar ama oyun bozuldu amına koyayım.
Ama kanka baksana buna.
Kanka.
Bak hayaletin neler yapacağından emin değiliz.
Yok ama kanka.
Dikkatli olun diyor. Bak diyor ki birkaç rapor taklitçilerin yakınında hayalet küre görüldüğünü belirtti diyor. Yani büyük ihtimalle kanka başkasının suretine bürünmüştü.
Hassiktir.
O yüzden Ghost Orb görüldü yani.
Ha.
Aa, bu oyun özür dileriz.
Evet oyun özür dileriz.
Ama kanka çok zor bir şey gelmiş ya bize de. Bak ne diyor kanka.
Hmm. Ruh telsizi var diyor bunda ama yok.
Anlaşılması güç, gizemli, taklitçi bir hayalettir diyor. Yani yanımızdan geçmiş bu.
Ama ruh telsizi yoktu kanka. Ultraviyole de yoktu. Keller kapatın beyler ya. Sanatoryum ekibi kanalına herkesten özür dileriz. Biz yine bugün başarısız olduk. Ama Ozi ile
Sanatoryum ekip oldu. Sanatoryum sikiş.
çektiğimiz videolarda kazanmıştık ama öncesinde hatırlıyorsa Ozi. Bizi birkaç tane bildik.
Evet.
Bildik yani arda arda falan bilmişliğimiz var. İyi baba.
Neyse. Aynen.
Neyse başka zaman devam edelim. Ben çok üzüldüm şu an şahsen.
Ben iyileşince geliriz bir daha.
Sen ne zaman geliyorsun Ozi İstanbul'a?
Kanka iyi olur olur olmaz geleceğim.
Tamam baba. Tamam. Hadi baylar herkese iyi akşamlar.
Hadi bay bay, öptüm sizi gençler.
Haydi görüşürüz.
Bay bay.